Uyanırdı geceler sessiz ağlayışlarımla. Gündüz üzüldüğüm ne varsa uykudan uyandırır sessiz çırpınışlarımla. Geceler de ağlardı. Bu haller seni bulasıya sürdü. Sen geldin, hayatımda, rüyalarımda, gecelerimde güldü. En güçlü ilaçtan daha güçlü. Hiçbir iksir, hiçbir sihir, hiçbir büyü değiştiremez inan kaderimi. Ama sen değiştirdin beni. Şimdi hep seninleyim sevgili. Anlatmak zor ama yepyeni bir hayata başladım ve seninle aşkı yaşadım. O derin bakışlarınla sevdaya, geceleri ibadete ve huzura, gündüzleri sınavları başarıp her anı mutlu yaşamaya. Olmasaydın diyorum, kabusum olacaktı dünya. İncinmeyi bilmiyor, kimselere bildirmiyor ama içimdeki fırtınalardan kurtulamıyordum. Başkalarının hiç önemsemediği şeylere çok üzülüyor, bunalıyordum. Yaşamak nasıl da işkence, nasıl da zordu. Ve seninle ruhum yavaş yavaş uyanıyordu. Bunlar belki hepsi bir sınavdı ve kaybetmem kaçınılmazdı. Öyle bir dokundun ki yüreğime, bütün tabularım yıkıldı. Ben senin yokluğunda bir başka oldum. Hiçbir şey beni üzemedi. Bu güzelim hayatı zindan etmek de vardı ama Rabbim lütfetti, rahatlattı. Beni bana bırakmadı ve seninle mükafatlandırdı. Yeni bir ben olana dek güzel şeyler yaşattı. Huzurluyum, mutluyum. Eski benden eser yok. Olmamalı da. Ben bu aşka hayran oldum ve bu sevdaya. İstiyorum ki kimse kalmasın darda ve mutlu yaşasın iki cihanda. Mutlu yaşasın iki cihanda.